İbn-i Teymiye'nin Minhacü's Sünne isimli eseri cilt beş sayfa yüz on üç yüz on altı arası, Mecmu'ul Fetava cilt on dokuz sayfa iki yüz on yedi ve devamı. Küfür ülkesinde yaşayan, orada ölen, orada yöneticilik yapan insanlardan bahseden uzunca bir yazı var. Onun sadece bizi ilgilendiren kısmını okuyacağım size. Kema fe'alen Necaşi ve gayruhu ve lem yumkinhu'l hicretu ila daril İslam ve la iltizame cemi'a şera'il İslam. Necaşi ve onun durumundaki kimselerden bahsediyor. Diyor ki onlar için Darül İslam'a hicret imkanı yoktu ve o İslam'ın bütün emirlerini de yaşayamıyor. Likevnihi memnu'an minel hicreti, çünkü hicret etmesi yasaktı. Ve memnu'an min izhari dinihi, dinini açığa vurması da yasaktı. Ve leyse indehu men yuallimuhu cemi'a şera'il İslam, yanında ona İslam'ın bütün ahkamını öğreten kimse de yoktu. Fehâzâ mu'minun min ehlil cenne, bu kişi mümindir, cennet ehlindendir. Kema kâne mu'minu âli firavun ma'a kavmi firavun, Firavun ehlinden, sülalesinden mümin olan kimse gibi. Ve kema kânet imratu firavun, Firavun'un hanımı da böyleydi, o da mümindi. Bel ve kema kâne Yusuf-u Sıddık aleyhisselam, hatta Hazreti Yusuf da böyleydi diyor. Ma'a ehli Mısır, Mısır'dayken Mısırlılarla ilişkisi de onun böyleydi diyor. Fe innehum kânu küffâran, Mısır devletinin yöneticileri kafirdi. Ve lem yekun yumkinuhu en yef'ale ma'hum kullema ya'rifuhu min dinil İslam. Hazreti Yusuf, bütün peygamberler Müslüman. Bütün peygamberlerin dini İslam biliyorsunuz. Diyor ki Hazreti Yusuf onlarla beraber olduğu sürece İslam dininden olduğunu bildiği şeyleri, hükümleri uygulayamıyordu. Onlarla amel edemiyordu. فَاِنَّهُ دَعَاهُمْ اِلَى التَّوْحِيدِ وَالْاِيمَانِ. Hazreti Yusuf onları tevhide ve imana davet etti, Mısırlı yöneticileri. فَلَمْ يُجِيبُوهُ, ancak ona icabet etmediler. وَكَثِيرًا مَا يَتَوَلَّ الرَّجُلُ بَيْنَ الْمُسْلِمِينَ وَالتَّتَارِ قَاضِيًا. Moğol işgali esnasında, Moğol istilası esnasında bazı kimselerin Moğollarla Müslümanlar arasında kadılık yapıp hüküm vermesi çokça olan şeylerdir diyor. Bel ve imamen, hatta imamlık, imamlık makamına tayin edilmesi söz konusudur diyor. Ve fi nefsihi umurun minel adli, o kişi kendi nefsinde adaleti ikame, ikame etmek istiyor. Ama Moğollar işgal etmiş, istila etmiş, onu da kadı tayin etmişler. Müslümanlarla Moğollar arasında hüküm verecek, kendi nefsinde adaleti uygulamak istiyor. Fema yumkinuhu zalik, ama buna imkan bulamıyor.
Bel hunâke men yemna'uhu zâlik. Hatta orada onu bundan men eden güçler var, kuvvetler var, kişiler var. Ve la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseye taşıyamayacağı yükleri yüklemez. Şimdi bakın Hazreti Yusuf hakkında neler söyledi İbn Teymiye. Ardından Moğol istilası ile ilgili hükmü zikrediyor. Bütün bunlardan şunu çıkarıyoruz. Bir Müslüman daha bugün dolmuşta Yalova'da iki tane hukuk fakültesi talebesi rastladı. Hemen geldiler yanıma. Hocam soru sorabilir miyiz? Buyurun dedim. Biz hukuk fakültesinde okuyoruz. Ama işte yarın savcı olacağız, hakim olacağız. Devletin hükümleriyle hüküm vermek zorunda kalacağız. Okulu bırakma noktasına geldik. Ya dedim akıllı olun arkadaş. Niye bırakıyorsunuz okulu? Yani bu devletin bu kanunları siz koymadınız. Bu kanunları değiştirmeye gücünüz de yetmez. Siz avukatlık yapmayın, hakimlik yapmayın, savcılık yapmayın. Bu memlekette İslam düşmanları yapsın bunu. Müslümanları ezme vesilesi olarak kullansın bunu. Biz de oh diyelim ya biz ne güzel imanımızı kurtardık. Ya böyle bir şey olur mu? Allah kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Dolayısıyla bu gibi hususlarda asıl olan maslahattır. Ümmetin maslahatıdır. Hazreti Yusuf o işi niye kabul etti? Niye razı oldu ona? Moğollardan bu kadılık görevini kabul eden adamlar niye kabul ediyor İbn Teymiye'ye göre? Kendince adaleti uygulamak için, Müslümanların maslahatını muhafaza etmek için. E şimdi bunu siz yapmazsanız nasıl olacak bu? Bir taraftan böyle diyeceğiz. Bu memleket tağuttur diyeceğiz. Bu hükümet, bu ülke, bu devlet kafirdir diyeceğiz. Bir taraftan da bu memleketin sokaklarında ıslık çala çala gezeceğiz. Kafelerinde oturup devlet kurup devlet yıkacağız. Ya ayıptır. Günahtır. Burada klavye mücahitliği var. Bu daha kolay. Daha cazip. Cihad ediyoruz. Ma ta'budune min dunihi illa esma'en semmeytumuha entum ve abaukum ve ma enzelallahu biha min sultanin inel hukmu illa. <laughs> İşte bu haricilerin Hazreti Ali'ye ayaklanırken okuduğu ayet. Allah'tan başka hüküm verecek kimse yoktur. İnel hukmu illa lillah emarallahu en ta'budu illa iyyahu zâlike'd-dinul kayyim velakinne ekseren nâsi lâ ya'lemun. Evet, Allah'tan başka hüküm verecek kimse yoktur. Her kim derse ki Allah bir şeyi emretti, bir şeye hükmetti, ben de bir şeye hükmediyorum arkadaş, kafir olur. Kendisinde olmayan bir vasfı, uluhiyet, rububiyet, teşri vasfını kendisinde vehmetmiş olur. Bu adam bununla kendi hevasını ilah edinmiş olur. Tamam.
Böyle bir, bir şey yapana razı olan da bu hükümdedir. Yani Allah Teala'nın indirdiği, Resul-i Ekrem Efendimizin tebliğ ettiği, icra ettiği herhangi bir hükmü beğenmeyen, ona alternatif hüküm koyan, o hükmü tasdik eden herkes aynı hükümdedir. Fakat Türkiye'deki gayri İslami kanunları biz koymadık ki arkadaşlar. Bunları biz koymadık. Bize de, bize sormadılar. Kalktık gözümüzü açtık. Böyle bir anayasa var, böyle bir yasal düzen var. Bir de Atatürk'ü koruma kanunu var. Anayasanın başlangıç maddeleri değiştirilemez. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Peki bu ayeti buraya nasıl uygulayacağız? Bu ülkede yaşayan Müslümanlara, bu ülkede İslam için çırpınan insanlara, gruplara, yöneticilere, yönetilenlere bu ayeti kerimeyi nasıl uygulayacağız? Onlar koymadılar ki bu hükmü. Biz koymadık ki. Bakın son bir şey daha okuyayım buradan size. Ömer Nasuhi Bilmen merhum Istılahat-ı Fıkhiye kamusunda ulul emri tarif etmiş. Ya İslam cemaatinin intihabıyla, seçimiyle veya kendisinin kuvvet ve nüfuzuyla hakimiyet makamını ihraz edip, elde edip, Müslümanların bir emniyet ve selamet dairesinde yaşamalarını temine muvaffak olan herhangi bir Müslim zattır. Kimmiş ulul emr? Ya seçimle ya kuvvetle gelecek, Müslümanların idaresini ele geçirecek ve orada Müslümanların maslahatına, emniyetine muvaffak olan bir zat. Ulul emir bu. Dolayısıyla bize düşen bu vasıflara kimler uyuyorsa onlara itaat etmek. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Bu memleket, bu, bu devlet deyyustur diyen, bu sebeple referanduma hayır deyin diyen o tırnak içindeki selefi delikanlıya, onu dinleyenlere, onu tasdik edenlere, güzel kardeşim, bu kanunları biz koymadık. Bu kanunları kaldırmaya gücümüz de yetmiyor. Tabii siz kenardan oturup masa başında tevhidçilik oynuyorsunuz. Bir takım insanları, bir takım kitleleri küfürle, irtidatla, şirkle itham etmek nefsinize hoş geliyor. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz kendinizce.
De engelliyorsun.
Tabii. Siz bu memlekette on iki Eylül'ü yaşamadınız. Çoğunuz bu memlekette yirmi sekiz Şubat'ı da yaşamadınız. Bu ülkede Müslümanların neler çektiğini bilmiyorsunuz. Siz bu devletin demir yumruğunu yemediniz. Kemalist sistemin demir yumruğunu tatmadınız. O yüzden dışarıdan bakıp sallamak size hoş geliyor, kolay geliyor. Bunu tevhid, tebliğ falan zannediyorsunuz. Sosyolojinin kanunlarını bilmiyorsunuz. Hikmeti bilmiyorsunuz. Tedrici bilmiyorsunuz. Tecrübeniz yok, tarihi bilmiyorsunuz ve İslam ahkamını bilmiyorsunuz. Birileri sizin beyninize bir takım kavramları kazımış. Tevhid, şirk, tağut, bilmem irtidat vesaire. Maide suresindeki ayetler. Bunları da vermiş elinize. Bunlar şunlara uymaz demiş, şablonu da vermiş. Size düşen damgayı onun alnına basmak. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ya, Allah ilmi insanların göğsünden sökerek almaz. Alimlerin ölümüyle alır. Alimler ölünce geriye cahiller kalır. İnsanlar da onlara fetva sorar. Onlar da hem kendileri sapar, hem insanları saptırır. İşte yaşadığımız durumun özeti budur.